Bugün yirmi üç Nisan. Merhaba, ben Murat Cansever. Eurotec kurucu ortaklarındanım. Eurotec iki bin dört yılında Avrupa Serbest Bölgesi Çorlu'da kuruldu. Otomotiv, beyaz eşya, elektrik, elektronik gibi sektörlerin teknik özellikleri iyileştirilmiş plastik ham maddesini üretiyoruz. Kurulduğumuzdan bu yana çeşitli sosyal sorumluluk projelerinde yer almaya çalıştık. Örnek olarak bölgemizdeki okullardan bir tanesini kardeş okul olarak seçtik ve yıllar içerisinde çeşitli ihtiyaçlarını karşılamaya çalıştık.
Y G A ile tanışmadan önce biz bu okulların ihtiyacını karşılıyorduk. Ama Y G A ile tanıştıktan sonra bizim de sosyal sorumluluk projelerine bakış açımız değişti. Bir gelişme yaşadık. Y G A gönüllüleri ile bilim seferberliğine başladık.
Bugün çok önemli bir gün. Bugün yirmi üç Nisan. yetmişten fazla çocuğumuzla beraber fabrikamızda Y G A gönüllülerin de katılımıyla bir bilim şenliği düzenliyoruz. Twin bilim setlerini çocuklarımıza hediye ettik. Sürdürülebilir bir çalışma olması da bizim açımızdan çok önemli. Hem bu bilim setlerinin dağıtılması hem de takiben bunların TwinUp uygulamasıyla entegre edilmesi ve bunun devam ettirilebilecek olması bizim açımızdan çok önemli. Aboneliğini sürekli güncelleyerek çocuklarımızın Twin setiyle beraber hem bilim ansiklopedisine ulaşmasını sağlamak hem de bilimle ilgili çeşitli etkinliklerden faydalanmasını sağlamak istiyoruz.
Bugün yirmi üç Nisan.
Ha, iyi, peki.
Oradaki gülüş
Okey. İnşallah oldu. Kapatayım mı bunu?